Devam ediyoruz geometrik kombinasyon permütasyonla. Birinci soru. Aynı düzlemde bulunan ve yarıçapları farklı 8 çember en çok kaç noktada kesişir? Çok kolay ki. Az önce üçgen dediğimiz zaman kaç noktada kesişiyordu? Örneğin 8 tane üçgen en çok kaç noktada kesişir? Ne yapıyorduk? 8'in üçlüsü yapıyorduk. Ben sana şimdi şunu söylüyorum. 2 tane çember çizdiğim zaman çemberlerimden biri bu. Diğeri de şu olsun. Birbirinden farklı büyüklükte. Yarıçapları birbirinden farklı gördüğün gibi. Kaç farklı noktada kesişti? Vallahi göremeyenler için gösterelim. 1, değil mi? Burada kesişti bir. Hatta onu şöyle göstereyim. Bir de burada kesişti. İki farklı noktada kesişti. O zaman 8 tane çemberden 2 tanesini seçiyorum ve bunları 2 ile çarpıyorum. 2 ile niye çarptık hocam? Çünkü seçtiğimiz 8 taneden 2 tane çember 2 farklı noktada kesiştiği için 2 ile çarpıyorum. Oradaki çarpı 2'nin mantığı bu. Buradan da ne geliyor? 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1. Buradaki yazılan 8'in ikilisini hala şöyle yapanlar yok değil mi? 8 çarpı işte 7 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel gibi saçma sapan bir şeyler yapan yoktur herhalde. Az önce yaptım da zaten yanlıştı da. Ben size ilk videolarda bunun nasıl yapmanız gerektiğini göstermiştim. Zaten bu konu anlatım videolarını sıralı şekilde izleyin. Yani permütasyon 1, 2, 3, 4, 5 diye zaten ben numaralarını sıralıyorum. Siz de sıralı bir şekilde oynatma listesinden izleyin. Bu böyle yapılır. 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1 diye yapılır. Buradan da ne gelir? Az daha yanlış yapıyorduk. Niye yanlış yapıyorduk? Bir de çarpı 2 vardı. Dikkat edelim. Şu 2 ile şu 2'yi sadeleştirdim. 8 çarpı 7'den 56 olarak buldum. Gel ikinci soruya. Bir çember üzerinde n tane nokta işaretlenmiştir. Bu noktalarla oluşturulabilecek dörtgen sayısı üçgen sayısına eşit olduğuna göre kaç farklı doğru çizilebilir? Güzel soru bence. Şöyle yapalım. Çemberimi çizdim. Tamam mı? Çemberimin üzerinde n tane nokta varmış. İşte noktalarımdan bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Birkaç tane çizeceğim. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bu şekilde gidiyor. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. N tane nokta var. Bana diyor ki bu noktalarla, yani n tane noktayla oluşturulabilecek dörtgen sayısı, ki bu nedir? Söyle bana. N tane dörtgen oluşturmak için n'in dörtlüsünü seçerim. Neden hocam? Şundan dolayı, biz bir dörtgen oluşturmak istiyorsak, örneğin şu şekilde bir dörtgen oluşturmak istiyorsak, bizim kaç tane köşemiz var? Vallahi bak burada 1, burada 2, burada 3, burada 4. O zaman ben 4 tane nokta seçeceğim ve bunları köşe kabul edeceğim. Köşe kabul ettiğim bu noktaları da birleştirdiğim zaman dörtgen oluyor. Bu da n'in dörtlüsünü seçerek, yani n tane noktadan 4 tanesini seçerek oluşturuluyor. Eşittir diyorum. Eşittir.
Ne diyordu devamında? Dörtgen sayısı bu noktalarla oluşturulabilecek üçgen sayısına eşit olduğuna göre. Tamam, dörtgenin 4 tane köşesi olduğu için n tane noktadan 4 tanesini seçmiştim. Üçgenin de 3 tane köşesi olduğu için n tane noktadan 3 tanesini seçebilirim. Bu şekilde üçgen oluşturabilirim. Yani n'in üçlüsünü seçerek oluşturabilirim. Devamında ne diyordu? Olduğuna göre kaç farklı doğru çizilebilir? Ya bu noktalarla oluşturulabilecek kaç farklı doğru çizilebilir? Çok kolay ki. N'in dörtlüsü eşittir n'in üçlüsü ise bu nasıl yapılır? Vallahi bana kalırsa n 7'dir. Hocam nasıl yaptınız direkt olarak kafadan? Ben bunu yapamadım şu anda. Şöyle ki, şöyle ki, şöyle ki, şöyle ki. N'in kaçlısı eşittir n'in bilmem nesi diyor ya işte. N'in dörtlüsü eşittir n'in üçlüsü. Bunları toplayacaksın. O sayı cevabı veriyor. Yani örneğin n'in beşlisiyle n'in ikilisi birbirine eşit deseydik ne yapardık? Bu da 7 olurdu. İnanmıyorsan deneyelim mi? Vallahi deneyelim bence. Örneğin şunları sileceğim. N'in beşlisi n'i 7 kabul etseydik kaç olurdu? 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Vallahi buradan ne geliyor? Şununla şu gidiyor, şununla şu gidiyor, şununla şu gidiyor. Buradan 42 bölü 2'den 21 olarak geldi. N'in ikilisine bakalım. N'in ikilisi nedir? 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'dir. Buradan da 21 geliyor yine. Bak aşağıdakileri topladım. Yukarıya yazdım. N'in dörtlüsü ile n'in üçlüsü bakalım birbirine eşit oluyor mu n'i 7 seçtiğimiz zaman. Artık şunları siliyorum. 5'in ikilisi ve n'in ikilisi ve n'in beşlisi birbirine eşit olduğunu anladıktan sonra n yerine 7 seçmiştim. N'in dörtlüsü nedir? Yani 7'nin dörtlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4. 7'yi 4 kere açtım. Aşağıdakinde 1'e kadar açıyorum. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Vallahi şunla şu gitti. Değil mi? Daha sonra şu 3 kere 2 6'yı götürdü. Buradan 35 geldi. Peki 7'nin üçlüsü buna eşit midir? Bakalım. Eşit miymiş? 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Vallahi buradan da 6'lar gitti. Yine 35 geldi. Bak dediğim çıktı. Yani n'in dörtlüsü ile n'in üçlüsü birbirine eşittir. Ancak şuna dikkat et. Bunlar da n'in beşlisiyle n'in ikilisine eşit falan olmaz. Sakın ha. Çünkü n'in beşlisi dediğin zaman bu 7'nin beşlisi oluyor. 7'nin beşlisini biz 21 olarak bulduk. Burada ise mesela 7'nin dörtlüsünü veya 7'nin üçlüsünü 35 olarak bulduk. Yani her ikili kendi içerisinde eşit olur. Bunlar gidip de diğer toplamları 7 olan iki tane denkleme eşit falan olmaz sakın ha. Mesela n'in ikilisiyle n'in altılısı birbirine eşitse n eşittir 8 deriz.
Bunu yapabiliriz. Ama gidip de n'in üçlüsüyle n'in beşlisi de 8'e eşit olacağı için bunlara da n'in üçlüsü eşittir n'in beşlisi diyemem sakın ha. Her biri kendi içerisinde ikili olarak eşit. Ya mesela burada n'in dörtlüsüyle n'in üçlüsü eşit oluyor n eşittir 7 olduğu zaman. Dediğim gibi aşağıdaki sayıları topluyorsun, n eşittir o sayı oluyor. N'i 7 olarak bulduk. Bize neyi soruyordu? Kaç farklı doğru çizilebilir diyordu bu noktalarla. Valla bir tane doğruyu çizebilmemiz için ne yapıyorduk? Başlangıcı ve sonunu çizmemiz için iki tane nokta seçiyorduk. O zaman 7'nin ikilisini seçerim. Buradan da 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'den cevabımı 21 olarak bulurum. Gel bakalım sağ tarafa. Şimdi sağ tarafta sorular yok. Soruları ben söyleyeceğim zaten. Bu şekilleri kullanarak sağda, yani sağ tarafta görmüş olduğunuz şekillerde kaç tane üçgen vardır? Bana bunu söyleyin. İsterseniz durdurun videoyu. Kendiniz tek tek saymayın bence, zaman kaybı olur. Benden dinleyin. Ama çok hocam ben istiyorum saymak, bulmaca tadında diyorsanız da sayabilirsiniz. Bak bunları şöyle yapacağız. Şimdi ben bir tane üçgenimi çizmek için üçgenimin tepe noktasını belirliyorum. Tepe noktasını da şuna göre belirliyorum. Hangi köşemden, yani köşelerimden biri bu, biri bu, biri bu. Hangi köşemden çubuklar çizilmişse ben ana köşemi o olarak belirliyorum. Yani benim buradaki ana köşem budur. Ve bu ana köşeme baktığım zaman buradan toplam kaç tane çubuk geçiyor? Vallahi bak şuradaki çubuk 1, şuradaki çubuk 2, şuradaki çubuk 3, bu 4, aha bu da 5. Toplamda 5 tane çubuk geçiyor değil mi? Ben diyorum ki bu 5 taneden 2 tanesini seçeyim ve çarpı diyorum, çarpı diyorum 1. Neden 1? Çünkü benim seçebileceğim tabanım belli ki. Yani üçgenim için seçeceğim üçüncü kenarım belli ki o da işte buradaki kenarımdır. Mesela zaten buradaki kenarı seçtiğim zaman iki tane çubuklardan mesela şununla şunu seçseydim büyük üçgeni seçmiş oluyordum. Ancak pardon, şunları da sildik. Bu ikisini değil de mesela ben şunla şunu seçmiş olsaydım maviyle boyamış olduğum işte bu küçük üçgeni yaratmış olacaktım. Veya ben bunları da seçmedim diye düşünelim. Bunları da seçmedim diye düşünelim. Bununla şunu seçseydim bu sefer de maviyle boyamış olduğum işte bu üçgeni oluşturmuş olacaktım. Yani yukarıdaki çubuklardan ikisini seçtikten sonra zaten tabanı seçebileceğim tek bir nokta var. İşte o da maviyle çizmiş olduğum buradaki tabanımdır. Yani 5'in ikilisi çarpı bir tane üçgen vardır burada. O da nedir zaten? 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 çarpı 1'den 10 olarak geliyor. Toplamda 10 tane üçgen varmış. Tek tek sayabiliriz ama zaman kaybına gerek yok. Gel buraya. Şimdi ben burada Ana köşe olarak hangisini seçebilirim? En çok çubuk hangisinden çıkmışsa onu seçeceğim. Bak buradan çıkmış değil mi? Toplamda kaç tane çıkmış? Şurası 1, hemen yanındaki 2, onun da yanındaki 3, onun da yanındaki 4, şu 5, şu da 6. Buradan toplamda 6 tane çubuk çıktığı için ben burayı köşem olarak seçiyorum. Ve diyorum ki 6 tane toplam buradan çubuk çıkmıştı. Yarıya kadar bak tabanın burası olduğunu düşünerek, seçeceğim tabanın burası olduğunu düşünerek 6 tane çubuk çıkmıştı. Bu 6 taneden 2 tanesini seçiyorum ve tabanımı da şu sarıyla çizmiş olduğum seçiyorum. Bu kadar üçgenim oldu burada değil mi? Artı diyeceğim. Artı diyeceğim. Ben ana köşemi orası değil de bu kez birden fazla çubuk çizilen köşem var. Burası da seçebilirdim. Burayı seçtiğim zaman da kaç tane çubuk çıkmış? 1, 2, 3, 4. 4 taneden 4 taneden 2 tanesini seçerim. Tabanım yine belli zaten şurasıdır. Çarpı 1 diyeceğim. Artı diyorum, artı diyorum. Bunu da siliyorum şimdi. Dikkatli dinle. Bak bunları dikkatli bir şekilde yapmamız lazım. Kaçırdığımız anda gider soru. Ya daha doğrusu dikkatimiz dağıldığı anda gider soru. Şimdi buradaki köşeme bakacağım. Bu tarz sorularda hani içeride hem soldan çubuklar çizilmiş hem sağdan hem de yukarıdan 3 tane köşeyi de kontrol edeceksin. Ama bu ilk soruda bak sadece şuradaki ana köşeden çizilmişti çubuklar. Buradaki çıkan çubuklardan 2 tanesini seçerek bitirdim. Ama burada dediğim gibi birden fazla çizilen çubuk olduğu için her tarafa doğru 3 tane köşeyi de kontrol etmek zorundayım. Buradan çizilen kaç tane çubuk var? Vallahi bir tanesi bu, bir tanesi şu, bir tanesi de bu. Burada da 3'ün ikilisini seçeceğim. Tabii onu da bir güzel yazabilseydik. 3'ün ikilisini seçeceğim. Çarpı 1 diyeceğim. Niye 1 diyeceğim? Çünkü yine tabanım sadece şu olabilir. İşte bu görmüş olduğunuz çubuk olabilir. Ancak burada eksi deyip çıkartmam gereken şeyler var. Nelerdir hocam onlar? Bak şimdi biz köşemizi, ana köşemizi burası seçtiğimiz zaman ve örneğin iki tane çubuğumuzu da şunu sildiğimde şu ikisi seçmiş olduğumuz zaman biz bu mavi ile çizmiş olduğum üçgeni oluşturmuş olduk. Bak çizeceğim, bekle. Bunu biz oluşturmuş olduk değil mi şu anda? Ancak biz az önce ana köşemizi şurası seçtiğimiz zaman da buradaki üçgeni yine elde etmiştik. Niye? Çünkü bak şu en soldaki yani en yukarıdaki çubuğumu seçmiştim. En alt çubuğumu seçmiştim. Bir de zaten taban çubuğum da şuydu. Bak yine aynı mavi üçgeni oluşturmuş oldum. Yani iki kere yaptım bunu. O zaman eksi 1 diyorum. Eksi aynısını şu taraf için de yapmıştım. Yani sağ tarafta da yapmıştım. O zaman eksi bir tane daha 1 diyorum. Buradan da ne geliyor hesaplayalım. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 artı diyeceğim. 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1 artı diyeceğim. Çarpı 1'leri yazmıyorum buradaki çarpı 1'leri.
3'ün ikilisi nasıl yazılır? 3 çarpı 2 çarpı bölü 2 çarpı 1 değil mi? Eksi 1 eksi 1 yani eksi 2. Buradan da ne geliyor? Vallahi sadeleştirmeye yapabiliriz artık. Şöyle ki şunla şu gitti, 3 geldi. Buradan 15 geldi. Buraya bakıyorum. Şunla şu gitti. Buradan 6 geldi. Şunla şu gitti. Buradan 3 geldi. Toplam burası ne oldu? 15 6 daha 21. 3 daha ekledim. 24. 2 çıkartacağım. 22. Yani 22 tane üçgen varmış burada. Bak burada en önemli olan şeyler şu eksi 1 ve eksi 1'di. Bunları unuttuğumuz anda ki ÖSYM %100 şıklara bu ikisinin çıkarılmamış halini de koyar. Öğrencinin düşeceğini bilir ya. Koyar, işaretlersin. Aman he, yani binlerce kişinin ardına düşeriz. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi buraya bakalım. Burada aslında çok zorlanmayız. Niye zorlanmayız? İlk soruda yaptığımız şeye benziyor. Sadece bir noktadan, bir köşemden çubuklar çizilmiş. Burada sadece şu köşemden çubuklar çizilmiş. O zaman köşemi sadece burası olarak kabul ettim ve burayı inceleyeceğim. Kaç tane çubuk çizilmiş aşağıya doğru? 1, 2, 3, 4 ve şu da 5. O zaman yine diyorum ki 5'in ikilisini seçeceğim. Çarpı diyorum. Çarpı diyorum. Dikkat! Bu sefer tabanımızı seçebileceğimiz birden fazla seçenek var. Bak, bu tabanı da seçebilirim. Bu tabanı da seçebilirim. Bu tabanı da seçebilirim. Az önce ilk sorumuzda seçebileceğim tek bir tabanım vardı. O da buydu. Ama bu kez seçebileceğim 3 tane tabanım var. O zaman 3'ün birlisi diyorum. Buradan da ne geliyor? 5'in ikilisi. Şu eşittire bak ya, delireceğim. Siliyorum. Şöyle. 5'in ikilisi nedir? 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 çarpı 3'ün birlisi nedir? 3 bölü 1'dir. Buradan da ne geliyor? Şununla şu gitsin 2. 2 kere 5 10. 3 ile de çarptım 30. Toplamda 30 farklı üçgen varmış bu şekilde. Evet, bu sayfada da geometrik kombinasyon permütasyonla alakalı konuştuk. Bir sonraki sayfada permütasyon kombinasyona devam edeceğiz. Bu serinin sonunda da permütasyon kombinasyonla alakalı ÖSYM zoru sever testi çözeceğiz.